Have, have got, has, has got. Aslında çok basit bir konu ama pratikte maalesef bazı karışıklıklara sebep olabiliyor. Bugün onları konuşacağım. Elimde bir kağıt kalem yok. Neden? Çünkü gerçekten dediğim gibi basit bir konu. Bir kere ikisi de sahip olmak. Have de, have got da sahiplik belirtir. İngilizce'de iki tane var. Have, American, have got, British olarak öğretiliyor. Aralarında nasıl fark var? Aralarında şöyle bir fark var. Have geniş zamanla kullanıldığı için soru ya da negatif yapıldığında do'ya, yani do yardımcı fiiline ihtiyaç duyuyoruz. Have got kendi yardımcı fiili içerisinde bir sahiplik gibi düşünürsek aslında kafalar burada karışmaz. Yani orada got daha çok elde etmek, sahip olmak gibi. Have yardımcı fiil. Dolayısıyla soru ve negatif yaparken ekstra bir yardımcı fiile ihtiyacımız yok. Ne yapıyoruz? Have'i başa alıyoruz ve have not getiriyoruz. Hemen örnek verelim. I have a car. I've got a car. Yani bir arabam var, bir arabam var. Yani bunu aslında konuyu tam anlayana kadar bir arabam var gibi çevirmeyin de bir arabaya sahibim gibi e, çevirelim. Çünkü e, var diye de bir şey var. O there is, there are. Onunla da çok karışıyor. O yüzden biz şu an sahibim gibi çevirelim ki o önce kafamızda iyice bir yerleşsin. Sonrasında there is, there are'la karışmasın. I have a car, I've got a car. İkisi de ben bir arabaya sahibim demek. Şimdi bunu negatif yapacağım. I don't have a car. I haven't got a car. Şimdi soru yapıyorum. Do you have a car? Have you got a car? Ve cevaplar. Yes, I do. Yes, I have. Ya da no, I don't. No, I haven't. Çünkü İngilizce'de bildiğimiz üzere ki benim e, derslerimi almış olanlar varsa aranızda bilirsiniz, çok sık bahsederim. Neyle soru onunla cevap verilir. Can'se can, have'se have, do ise do, does'sa does e, ya da did'se did. Çünkü sizin kullandığınız yardımcı fiil İngilizce'de gelen soruyu onaylama olarak kullanılır. Dolayısıyla sorumuz eğer do ile geliyorsa cevabımız do ile olmalı. Sorumuz have ile geliyorsa cevabımız have ile olmalı ki karşı taraftan gelen soruyu onaylamış olayım. Başka örnekler de verelim. Öznemiz bu sefer she olsun. Yani üçüncü bir tekilden bahsedelim. She has three children. She has got three children. She doesn't have any children. She hasn't got any children. Does she have any children? Has she got any children?
Sorular nasıl cevaplanıyor? Does she have? Yes, she does. Has she got? Yes, she has. Konumuz baktığınızda sadece bu kadar. Tek anlamanız gereken mantık, have geniş zaman formuyla kullanıldığı için yardımcı fiilimiz do ya da üçüncü tekillerde her zaman olduğu gibi does. Ama have got formuyla kullandığımızda gene have ama üçüncü tekillerde has. Tek dikkat etmemiz gereken şey, geniş zaman formuyla kullandığımız have soru ve negatif yaparken do'ya ihtiyaç duyar. Fakat have got kendi içerisinde yardımcı fiil olduğu için soru ve negatif yaparken hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Soru yaparken have başa alınır, negatif yaparken de have'e not getiririz. Üçüncü tekillere dikkat edelim. Do nasıl does oluyorsa have de aynı şekilde has olarak dönüşüyor. Ve günlük hayatta açık açık işte I have got a car duymazsınız da I've got a car. Yani oradaki have'i daha böyle kısaltıp özneye birleştirerek kullanırlar. Yani orada aslında aktif, yoğun olarak duyacağınız got olur. Have değil. Bir sonraki derste görüşürüz. Cheers.